Merhaba, bugün sizlere Kafkasya'nın en yüksek zirvesi olan Elbruz Dağı hakkında detaylı bilgiler vereceğim. Elbruz Dağı, Kuzey Kafkasya'da, Rusya ile Gürcistan arasında yer alan bir volkanik dağdır. Yüksekliği 5,642 metre olup, Avrupa'nın en yüksek zirvesi olarak kabul edilir. Elbrus, Batı Zirve, 5,642 metre ve Doğu Zirve, 5,621 metre olmak üzere iki ana zirveden oluşur. Bu zirveler arasında yaklaşık 1,5 kilometrelik bir mesafe bulunmaktadır. Kafkasya kültüründe ve mitolojisinde Elbruz Dağı önemli bir yer tutar. Bölgedeki yerli halklar için kutsal bir simge olarak kabul edilir. Çerkesler başta olmak üzere, çeşitli Kafkas halkları arasında Elbruz'a dair zengin efsaneler ve hikayeler bulunmaktadır. Elbruz Dağı'na ilk resmi tırmanış, 22 Temmuz 1829'da Kabardey Çerkesi Killer Haçirov tarafından gerçekleştirilmiştir. Sonuç olarak, Elbruz Dağı doğal güzelliği, yüksekliği ve kültürel önemiyle dünya çapında tanınan bir zirve olarak öne çıkar. Dağ, doğa severler ve maceracılar için hem tarihi hem de manevi bir destinasyon olarak büyük ilgi görür. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz.